Türkiye'nin en ucuz dondurması. Daha fazla böyle içerik için kanalıma abone olmayı unutma. Ucuz dondurmamız 2,5 lira. Normal bir bakımdan alınan bir Türk dondurması. Denemeden önce bir paketini açalım. Eğer bu videoya 7500 like gelirse vişneli versiyonunu çekerim. Suyu içinde kaldı. Bence güzel gözüküyor. Deniyoruz. Fiyatına göre çok uygun ve çok çok iyi fiyat performans ürünü. 10 üzerinden 9 veriyorum. Ucuz, pahalı bardak testi. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ucuz bardağımız herhangi bir marketten bulabileceğimiz altılı şekilde satılan su bardakları. Paketi 60 lira ama tanesi 10 lira. Deniyoruz. İyi ferahlattı. Beğendim. Eğer bu videoya 2000 like gelirse fincanla deneyeceğim. Pahalı bardağımız festival alanında bulduğumuz bir bardak. Tanesi 50 liraydı ve denemek için aldım. Deniyoruz. Yani ucuz bardağı tercih edeceğim çünkü ucuz bardakta içimi kolay. Yani kazanan ucuz bardak oluyor. Ucuz, pahalı biber testi. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı unutma. Ucuz biberimiz görmüş olduğunuz gibi normal topraktan çıkan bir biber çeşidi. Fiyatı bedava çünkü kendimiz ektik ve kendimiz oldu. Yani organik biber. Deniyoruz. Ama ben bu biberi tuzlayarak yiyeceğim. Tadına bakıyoruz. Gerçekten güzel bir şey. Pahalı biberimiz görmüş olduğunuz gibi pazardan alınan, organik olmasa da hormonlu diyeceğim bir biber. Kilosu 43 liraya. Şimdi bunu da deniyoruz. Ama denemeden önce yine tuzlayarak tercih ediyorum. Deniyoruz. Kesinlikle ucuz biber çünkü hem kendimiz yetiştirdiğimiz için hem de o biber tadını verdiği için beğeniyorum. Pahalı biberde de ise petrol tadı alıyorum. Bunu söyleyeyim. 2000 istemiştim, 11.000 geldi. Ve şimdi ucuz, pahalı fincan testi. Daha fazlası için kanala abone olmayı unutmayınız. Ucuz kahvemizi görmüş olduğunuz gibi altılı olarak satan bir fincan seti. Set 500 lira ama tanesi 85 liraya geliyor. Şimdi deniyoruz.
İçişine göre çok güzel ve gayet o kahvenin tadını veriyor. Eğer 15.000 like gelirse rakı bardağıyla deniyoruz. Pahalı fincanımız altı tahtadan, üstü de siyah bir fincan olan fincanlık seti. Set 1200 lira ama tanesi 200 liraya denk geliyor. Pahalı kahvemizin sunumu daha zor. Önce su, sonra tatlı. Deniyorum. İlk önce fincan içiliyor. Sonra tatlı yenir. Suyumuzu içeriz. Yani ucuz kahve ve pahalı kahve arasında fark var bu sefer diğer bardaklara göre. Ama sunumuna göre daha çok beğendiğim için pahalı kahveyi seçiyorum ve kazanan pahalı kahve oluyor. Ucuz, pahalı bayram tatlıları. Ucuz tatlımız bir normal bayram şekeri. Paket 35 lira ama tanesi 1 lira. Deniyorum. Fiyatına göre çok uygun. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı unutma. Pahalı tatlımız gördüğünüz gibi bir bayram tatlısı baklava. Kilosu 450 lira. Ben bir tane aldım. Deniyoruz. Kesinlikle baklavalı, tadı çok iyi. Ucuz, pahalı kolonya testi. Ucuz kolonyamızın tanesi 120 lira. Bolu'dan alınmış nilüfer kokulu. Daha çok böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdi deniyoruz. Kokusu güzel. Azıcık döküyoruz. <laughs> Bunun kokusu biraz ağır. Pahalı kolonyamız cam işleyişinden dolayı 180 lira. Karabük'ten alınma kolonya. Koku testi. Kokusu daha güzel ve daha narin. Şimdi döküyoruz. Bunun kokusu daha güzel ve daha iyi kokuyor. Kazanan pahalı kolonya.